sekseninci İzmir Enternasyonal Fuarı'ndayız. Dünya mutfaklarından birçok örneği burada bulabileceğiniz Yöresel Lezzetler Festivali'ndeyiz. Gelin bakalım neler varmış.
Buyurun.
Bulgaristan mutfağındayız. Yanımızda şefimiz Bülent Bey var.
Evet.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun, siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Biz de çok iyiyiz. Neler yapıyorsunuz burada?
E, bumbar dolması, e, kebapçe köfte, kasap köfte, e, börek çeşitlerimiz var. E, nedir? Neydi bu? Kifla. Kifla.
Kifla.
Evet.
Bunlar hepsi Bulgaristan'a ait yöresel lezzetler.
Evet. Aslında aslında bumbar dolması Osmanlı'dan gitme. Ama e, kıyma çok pahalı olduğu için şimdi pirinç de dolduruluyor.
Ha.
Yani aslı yine bizim Osmanlı'nın.
Evet. Peki e, fuara ilk defa mı katılıyorsunuz?
Yok, e, bu dördüncü sefer katılıyoruz.
Ha, dört senedir buradasınız.
Evet, bundan birkaç evvel de Buca'da yine Balkan Festivali vardı, oradaydık.
Evet, çok güzel.
Katılıyoruz, böyle hem yemekleri tanıtıyoruz hem insanlarla kaynaşıyoruz. Bu şekil gidiyoruz.
İl, gerekli ilgiyi görüyor mu sizce Bulgaristan mutfağı?
Yani çok hızlı olmasa fuardan kaynaklanıyor. Yani çok büyük bir kalabalık yok ama yine de memnunuz. Fena değil. Evet, yani tanıtmak istiyoruz. E, onlar da istiyor. Zaten burada yaşayan soydaşlarımız da geliyor. Onlar kendileri de bildikleri için e, bir şey yok, zorluk yok.
Peki en çok tercih edilen lezzet hangisi?
E, kırnaçe sucuk. Yani bizim bumbar dolması dediğimiz aslı kırnaçe olarak geçiyor ve bunlar çok satılıyor şu an şeyde. Yani en çok ilgi gören e, ürünümüz şu. Kırnaçe.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Rica ederim. İyi çalışmalar, sağ olun.
Meksika mutfağındayız. Şefimiz İrfan Bey. Bakalım neler yapıyormuş. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Neler yapıyorsunuz?
Şimdi e, Meksika mutfağından fajitalar yapıyoruz. Meşhur fajitalar, takolar, burritolar e, Meksika mutfağının bir numaralı yemekleridir. Nasıl Türk mutfağında bir kebap, Adana meşhursa Meksika mutfağında da fajitaları, burritoları, takoları meşhurdur. Bu Meksika mutfağının yemekleri Türkiye'deki misafirlerimize tanıtıyoruz. Meksika mutfağı dediğimiz zaman acı akla gelir ama nasıl bir Adana mutfağı acı olursa Meksika mutfağı da aynı biraz ona yatkındır. Böyle bir mutfak Meksika mutfağı.
Peki neler var burada? Neler satıyorsunuz Meksika mutfağında?
Fajitalar, margaritalar, takolar. Şöyle göstereyim ben size efendim. Şimdi bir tane bir ben size taco salata yapacağım efendim. Şöyle alıyoruz takosu. Sonra fajitayı koyuyoruz efendim, eti. Sonra salsa sosunu efendim. Sonra jalapeno biberini ilave ediyoruz. Şu şekilde. Sonra guacamole sosunu koyuyoruz efendim. Sonra soy kremi ilave ediyoruz. Ve bu şekilde misafirlerimize sunuyoruz efendim.
Bu taco salata efendim.
Peki en çok tercih edilen yemek hangisi oluyor?
Fajita. Fajitalar. Nasıl Türkiye'de kebap, Meksika'da fajita.
Peki kaç senedir buraya geliyorsunuz İzmir Fuarı'na?
Şöyle diyebilirim, ilk Meksika mutfağını getiren İrfan Usta doksan üçten beri Meksikan Picanti'de şef olarak çalışıyor. Ve geçen sene ve bu sene iki senede belli İzmir Fuarı'na katılıyoruz. Büyük talep üzerine geldim efendim.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyorum sizi. Size de sağ olun.
Evet efendim.
Çin, Japon mutfağının standındayız. Yanımızda şefimiz Atilla Bey var. Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar efendim, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ee, Çin, Japon mutfağını siz burada tattırıyorsunuz insanlara.
Evet, biz o Olur Turizm adına e, dört yerde şubemiz var.
Neler?
Bodrum'da Chinatown, Red Dragon, Hong Kong Marina'nın karşısında. Artı burada Hilton Oteli'nin yanında e, yine bir Red Dragon restoranımız var. yirmi beş yıldır biz bu işi yapıyoruz. Kendim de ben Ankara Sheraton Oteli'nde on yedi yıl çalıştıktan sonra buraya e, genel koordinatör olarak geldim restoranlarımın adına. Ama ben mutfağı çok sevdiğim için aşçı önlüğümden, elbisemden vazgeçemiyorum maalesef. Ama biz bu işi severek yapıyoruz. Önce temizlik diyoruz. Uzak doğuda olsa, Türk mutfağı da olsa önce temizlik, hijyen olmak çok önemli.
Peki menülerinizde neler var?
Bizim menümüzde e, özel bir tatlımız var. Kızarmış, yağda kızarmış dondurmamız var. Makarnalarımız çok güzel. Danamız var, sebzeli danamız. Tatlı ekşi soslu tavuğumuz var. Yine sebzeli tavuğumuz var. Bu kendi restoranımızda menümüz çok geniş. Bayağı bir geniş mutfak. Ee, en az yüz yirmi yüz otuz tane yemeğimiz var. Burada biz bu kültürü kendi e, gelecekte olan gençlerimize tattırmak amacıyla hem sushi standı kurduk hem de burada birkaç tane çeşit yemeklerimizi Kendi toplumumuza tanıtıyoruz.
Evet. Peki en çok tercih edilen, beğenilen yemek hangisi oluyor?
Bizim bütün yemeklerimizi tattıktan sonra bu fuarın ilk günlerinde çok az insanlar vardı. Ama bütün standları gezdikten sonra bugün işlerimiz üç beş katladı yani. Daha çok oldu. Çünkü biz kaliteli ürün alıp kaliteli yemek satıyoruz. Benim fiyatlarım da pahalı. Çünkü bugün etin kilosu kırk beş elli lira. Ama dört liraya beş liraya bir et yediğiniz zaman bunu durup düşünmeniz lazım. Yani kesinlikle e, bir düşünmek lazım.
Ee, peki kaç senedir katılıyorsunuz fuara?
Biz fuara her yıl katılıyoruz. Buraya her yıl katılıyoruz. Benim bu ilk senem yalnız burada. Ondan önce Ankara Sheraton'da olduğum için ben bu sene katıldım. Ama biraz ilgi az.
Bu, bu sene mi?
İlgi niye az? Ee, buranın sponsoru önle, önle de burada halk yemek yiyor. Güneşin altında yemek yenir mi? Yenmez bu sıcakta. Çünkü sponsorlar tam detaylı şeyi sağlayamamışlar burada ortamı.
İnşallah bu durumda düzelir. Evet.
İnşallah düzelir. Bunda bunu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
Akdeniz mutfağındayız. Şefimiz Rasim Bey'le konuşacağız şimdi. Merhabalar Rasim Bey.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çok çok sağ olun.
Evet. Ak- Akdeniz mutfağında neler var? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi Akdeniz mutfağında genelde özellikle tantunimiz var. Tantuni yapıyoruz. Izgara köfte. İşte e, kendimiz yapılan e, yaptığımız özel e, tantuninin özel e, şeyle spesiyle birlikte işte kokoreç yapıyoruz. Böyle gidiyor işte.
En çok hangisini tercih ediyorlar?
En çok tantuniyi tercih ediyorlar. Hı hı, çok ayrı. Ee, özellikle dana etinden olduğundan dolayı e, işte özel e, soslarıyla birlikte hazırladığımızdan daha leziz, daha çok rağbet görüyor.
Peki bu fuara ilk gelişiniz mi?
Hayır, üçüncü, dördüncü gelişimiz. Dördüncü gelişimiz. Çok memnunuz. İlgiden de çok memnunuz. Fuar da çok güzel gidiyor. Sizler de çok güzelsiniz.
Teşekkür ederiz. Sizler de harikasınız. Kolay gelsin size. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Mutfağındayız. Bakalım burada neler yapılıyor? Merhabalar, tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Hüseyin Yalçınsoy, Sampa Gıda Ege Bölge, Bölge Müdürüyüm ben. Dondurulmuş gıda üzerine bir üretim yapan bir firmayız. Ee, patates, özellikle parmak patates konusunda Türkiye'de sektörde lider durumdayız. Ee, onun dışında çok e, ilginç ve güzel ürünlerimiz var. Tamamen doğal. Mesela bir güleryüz kroketimiz var, soğan halka kroketimiz var. Ee, tamamen doğal soğandan yapılan e, ve içerisinde koruyucu madde olmadan üretilen ürünleri üretiyoruz. Sektöre sürekli katkıda bulunuyoruz. Onun dışında e, Antepli olduğumuz için Antep mutfağını da yöresel ürünler olarak halkımıza sunuyoruz. Hem catering kanalında hem de perakende kanalında. Özellikle yuvalamamız, içli köftemiz, işte içli köftenin makinesini kendimiz yaptık mesela. Üretimini de dizaynını da tamamen kendimiz e, organize ediyoruz bunu. E, içeriği tamamen et ve ceviz, Antep yöresine ait.
Peki en çok hangi e, tatlar tercih ediliyor?
Genelde içli köfte. Tabii.
Peki İzmir Fuarı'na kaç yıldır katılıyorsunuz?
Geçen sene Gaziantep onur konuğu şehir olarak katılmıştı. Biz de orada halkımıza tadım e, maksadıyla katıldık. Kendimizi tanıtma maksadıyla. Ancak burada e, tamamen küçük rakamlarla işte içli köfteyi bir buçuk liraya satarak, yuvalamayı iki buçuk liraya satarak bunlarla e, halkımıza işte e, cüzi rakamlarla tadı daha da e, benimsetelim, anlatalım. E, yani bu maksatla katıldık bu sene ama bu sene e, güzel geçtiğini düşünüyoruz. Seneye daha da farklı olacağımızı.
Seneye de buradasınız yani.
E, tabii inşallah buradayız.
Peki teşekkür ediyorum. Çok kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Çok mersi.
Fönüsüzüm, kör olsun gözün, çürüsün dizin, Hacı Cavcav of canıma değsin. Fönüsüzüm, kör olsun gözün, çürüsün dizin, Hacı Cavcav of canıma değsin. Şişeler, lingo lingo şişeler, arakımı içtin kız.